Trigonometrik değişken değiştirme metoduyla integral hesaplama örneklerini yapacağız. Değişken değiştirme metodu ile örneklere devam ediyoruz. Bir önceki videoda bir tane örnek yapmıştık. Şimdi de farklı durumlar için nasıl bu metodu uygulayacağız? Bunu daha iyi anlamak için bir iki örnek daha yapalım. Mesela 1 artı x'in karesi 1 bölü 1 artı x'in karesinin 3 bölü 2. kuvveti dx. Böyle bir ifade varsa acaba bunun integralini hesaplayabilir miyiz? Ne demiştik? Kök içerisinde a kare artı x kare gibi bir ifade de varsa, yani bu şekilde bir ifadenin de integralini hesaplarken ben trigonometrik değişken değiştirme metodunu düşünebilirim. Bundan yararlanabilirim demiştik. Ve bakın burada bu şekilde bir ifade var aslında. Kök içerisinde kök var mı? Var değil mi? Bakın burada gizli ama var. Ben bu integrali şu şekilde de yazabilirim değil mi? İçteki ifadeyi böyle de görebiliriz. 1 bölü 1 artı x'in karesinin ne diyebilirim? Karesinin kökünün 3. kuvveti değil mi? Üzeri 3 bölü 2 bu ifadeyle aynı şeydir. Dx. Dolayısıyla 1 artı yani a kare artı x karenin kökü ifadesi bakın burada var. Dolayısıyla trigonometrik değişken değiştirme metodu uygulayabilirim. İlk tespitim bu. Ve nasıl uygulayacağımla ilgili de ne yapıyordum her zaman gibi bir üçgen çizeceğim ve nasıl uygulayacağımı bu metodu o şekilde anlamaya çalışacağım. Ne oluşturmaya çalışıyordum? X bölü a ya tanjanta eşit olsun ya sekanta ya da sinüse eşit olsun. Buraya ben teta dersem ne yapacağım? Burada şu ifadenin hipotenüsü olduğu belli bir kere değil mi zaten bakın. 1 artı x karenin kökü ifadesi olsa olsa hipotenüs olur. Başka bir şey olmaz. Dolayısıyla ben şuraya x buraya da 1 dersem 1'in karesi artı x'in karesidir çünkü bu ifade. Buraya da 1 dersem bakın ne oluşmuş oldu? Tanjant teta'nın tanjant teta ne eşit olacak? X bölü 1 yani x. Tanjant teta'nın x eşit olduğu bir değişken değiştirme metodunu rahatlıkla uygulayabileceğimi görüyorum. Peki şimdi burada değişken değiştirme şuraya bir daha yazalım. Tanjant teta eşittir x diyerek uygulayacağım değişken değiştirme metodunu. Bunu uygularken ne yapıyorduk? Her iki tarafın türevini alıyorduk öyle değil mi? Tanjant teta'nın türevi nedir? Sekant teta, sekant kare teta'dır değil mi? Yani sekant teta'nın karesidir. D teta bölü dx zincir kuralına göre bu ifadede ekleniyor ve x'in x'e göre türevi de 1'dir. Dolayısıyla buradan dx'i çekersek dx eşittir sekant kare teta d teta olacaktır. İşte bu iki eşitliği kullanarak rahatlıkla değişken değiştirme metodunu uygulayabilirim. Ve şimdi her şeyi teta cinsinden şu integralde ifade edelim.
Ne olacaktır? 1 bölü x yerine ne yazacağım? Tanjant teta yazacağım. 1 bölü 1 artı tanjant teta'nın karesinin kökünün üçüncü kuvveti, değil mi? Şuradan gideyim. Dx yerine ne yazacağım? Dx yerine sekant kare d teta yazacağım. Sekant kare teta d teta. Bu şekilde yazdığım zaman bu integrali artık teta cinsinden ifade etmiş oluyorum. Ve şimdi bir trigonometrik özdeşlik kullanıyorduk. Tanjantlı şey olduğu zaman, ifade olduğu zaman. O da neydi? 1 artı tan kare teta'nın ben neye eşit olduğunu biliyorum. Sekant kare teta'ya eşit olduğunu biliyorum, öyle değil mi? O halde ne olacaktır? Burası kökün içindeki ifade sekant kare teta eşitse sekant kare teta'nın kökü nedir? Sekant teta'dır. Burada da sekant kare teta var. O halde sadeleştirmem gözüküyor aslında ama yine de hemen yapmadan yazalım. İntegralim ne hale dönüyor? 1 bölü şu ifade, şu köklü ifadenin bütünü sekant teta oluyor. Ama <clears throat> dışarıda da küplü ifade var. Dolayısıyla bu ifadede sekant küp teta kalıyor. Ve dışarıda da sekant kare teta var. D teta. Evet. Trigonometrik özdeşlik. Yani şunu açıkça yazalım. Hadi 1 artı tan kare teta eşittir sekant kare teta'dır. Bunu kullandım. Nedir bu? Trigonometrik özdeşliktir. Zaten bir önceki videoda bunu kullanacağımızı söylemiştik, öyle değil mi? Dolayısıyla integral bu hale geldi. Bu hale geldikten sonra sadeleştirmemi yaparsam neyi görürüm? İntegralimin 1 bölü sekant teta'ya eşit olduğunu görürüm. D teta. Peki 1 bölü sekant teta nedir? 1 bölü sekant teta kosinüs teta'dan başka bir şey değildir, değil mi? Zaten sekant kosinüsün tersiydi, yani 1 bölü şeklinde. Onun da 1 bölüsü kosinüsün kendisine eşittir zaten. Dolayısıyla integralim aslında kosinüs teta d teta'dan başka bir şey değil. Kosinüs teta'nın integrali ne? Çok kolay, öyle değil mi? Nedir? Sinüs teta'dır. Dolayısıyla integralim sinüs teta artı c'den başka bir şey değil. Burada artık ne yaparsam teta'yı artık x'li bir şekilde yazmam gerekiyor. X'li bir şekilde yazarken tanjant teta'nın x'e eşit olduğunu kullanacağım. Ya da bunu nasıl da şuradaki üçgeni kullanarak da yapabilirim. Sinüs teta nedir? Sinüs teta x'li cinsten yazarsak x bölü kök içerisinde 1 artı x'in karesinin köküdür, değil mi? O halde onu yazalım sinüs teta yerine. Sinüs teta nedir? X bölü kök içerisinde 1 artı x karenin kökü ve artı c de işte yukarıdaki integralimin bana neye eşit olduğunu söylemiş olacak. Çok kolay bir şekilde çözmüş olduk, değil mi? Bakın trigonometrik değişken değiştirme metoduyla bu integrali dx tabi. Evet, dolayısıyla sonucumuz budur diyebiliriz. Peki, şimdi bir örnek daha yapalım. Bununla ilgili son örneğimize bakalım. <coughs> <clears throat> Evet, bu örnekte de ne olsun? Kök içerisinde x kare eksi 4 bölü x üzeri 4 dx. Şimdi ilk önce böyle bir soruyla karşılaştığımda böyle bir integrali hesaplayabilir miyim diye düşündüğümde kök içerisinde x kare eksi bir şey varsa ben hemen otomatikman aklıma artık trigonometrik değişken değiştirme metodu gelecek. Ve bunu nasıl uygulayacağım? Nasıl uygulayacağımı görmek için hemen bir üçgen çizip uygulayacağım bunu. Ve üçgen çizdiğim zaman tabi bu ifade de aslında nedir? Kök içerisinde x kare eksi a kare şeklindeki ifadelere de uygulayabiliyoruz demiştik, değil mi? Böyle ifadelerle karşılaştığımızda da yine trigonometrik değişken değiştirme metodunu düşüneceğiz demiştik. Bu ifadede zaten bakın x kare eksi a kare şeklinde kök içerisinde bir ifade var. Yani bu ifadeyi içeriyor tabii. Buradaki dik üçgenimde ne yapacağım? Teta'nın karşısına ne diyeceğim? Şöyle diyebilirim değil mi? Burada x kare eksi 4 olduğuna göre şu dik kenarlardan bir tanesi olacak şu köklü ifade. Dolayısıyla şu 4 aslında 2'nin karesidir, öyle değil mi? Buraya 2 dersem, buraya da kök içerisinde x kare eksi 4 dersem, buraya da x dersem, bakın x bölü 2, yani x bölü a ifadesini yakalamaya çalışıyorum ya, x bölü 2 ne olacaktır? Sekant teta değil mi? Bakın sekant teta bu üçgende x bölü 2'ye eşittir. Hipotenüs bölü komşu sekant buna eşitti, öyle değil mi? Yani kosinüsün tersi. Peki tersi derken tabii yani kesir olarak tersi. X bölü 2 sekant teta'ya eşitse değişken değiştirme metodunda bu eşitliği kullanacağım. Her şeyi teta cinsinden yazarken. Her şeyi teta cinsinden yazalım şimdi. Adım adım değişken değiştirme metodunu uygulayalım. Böyleyse 2 sekant teta eşittir x'tir. Her iki tarafın türevini alırsak ne olacaktır? 2 sekant teta tanjant teta neye eşit olacaktır? D teta eşittir dx. Böyle yazabiliriz değil mi? Artık uzun uzun şeyi yazmıyorum. Tabii zincir kuralı var. D teta bölü dx eşittir 1 deyip ondan sonra aslında bunu yazmam gerekiyordu ama çok uzun uzun yazmaya gerek yok. Artık bunu yapabiliyoruz rahatlıkla. Sekant teta'nın türevi sekant teta tanjant teta'dır. Burada da 2 olduğu için başında 2 de kalıyor ve bu şekilde eşitliğimi yazabiliyorum. Dolayısıyla böyle yazdıktan sonra artık şu yukarıdaki ifadeyi teta cinsinden ifade etme aşamasına geçiyorum. X yerine ne yazıyorum? 2 sekant teta yazıyorum. Burada ne var? X'in karesi. O halde 4 sekant kare teta, değil mi? X'in karesi ona eşittir. Eksi 4'ün kökü Bölü x üzeri 4 var burada, değil mi? O halde nedir? O da 2 sekant teta x'e eşit olduğuna göre onun da dördüncü kuvveti 16 sekant teta'nın dördüncü kuvvetidir. Evet. Çarpı dx yerine ne yazayım? Bu ifadenin aynısını yazayım. 2 sekant teta tanjant teta d teta. Evet. Dx'in yerine de bunu yazdım. Artık her şeyi yukarıdaki integrali teta cinsinden değişken değiştirerek yazmış olduk. Ve şimdiki aşamamız ne? Sadeleştirme yapmak. Nasıl sadeleştirme yapacağız? Şu sekant teta gidiyor, değil mi? Ve buranın da üssü artık 3 oluyor. 4 değil, 3 oluyor. Başka ne yapabiliriz? Başka şuradaki şey yapabiliriz. 2'yi 16 ile sadeleştirip şuraya 8 yazabiliriz. Şuradaki 4 parantezine alıp şuradaki kökü, değil mi, dışarı alabiliyorum. Şu 4'ü dışarı alabilirim. 4'ü dışarı alırsam 4 2 olur. Burada da ne kalır? Şu 4 gider. Şurası da 1 olur. Değil mi? Hızlı bir şekilde yapıyorum. Sekant kare teta 1. 4'ü dışarı aldım. Ve bu 4 ile 2 ile 8'e sadeleşirse burada da 4 kalır. Evet. Bu şekilde sadeleştirmelerimi de yaptıktan sonra şu ifadeyi tekrar yazayım. Ne olacak? Kalanları yazıyorum. Kök içerisinde şu kökü hemen yazmayalım. Sekant kare teta eksi 1 kök içerisinde kaldı. Bölü aşağıda ne kaldı? 4 çarpı sekant küp teta kaldı. Başka ne kaldı? Burada tanjant teta kaldı, değil mi? Tanjant teta d teta. Evet, bu integrali hesaplayacağım. Peki burada şu içerideki ifade için neyi biliyorum ben? Sekant kare teta eksi 1 neye eşittir? Trigonometrik özdeşliklerimden birisi. Tanjant kare teta eşittir, öyle değil mi? Dolayısıyla bakın burada artık şu ifadenin de ben trigonometrik özdeşlik nedeniyle biliyorum ki bu içteki kökün içindeki ifade de tanjant kare teta'ya eşittir. Dolayısıyla kökün dışına sadece tanjant teta çıkar. Dışarıda da tanjant teta var. Bu ikisinin çarpımı dolayısıyla köklü ifadedeki ile bu tanjant teta'nın çarpımı tan kare teta'dan başka bir şey değildir. Devam ediyorum dolayısıyla bu işlemi yaparak. Şu kökün içerisindeki ifade tan kare teta eşit olduğunda bunun kökü nedir? Tanjant teta'dır. Tanjant teta ile dıştaki tanjant teta'yı çarparsak yine paydaki ifade tan kare teta kalır ve bölü 4 sekant küp teta d teta. Artık integralim bu hale geldi. Şimdi ne yapacağım peki? Şimdi artık sadeleştirmeye devam etmem lazım. Yani tanjant teta sekant burada tıkanmış gibiyim. Dolayısıyla artık şimdi sinüs kosinüse bağlayayım mevzuyu. Tanjant teta'yı ve sekant teta'yı sinüs kosinüs cinsinden yazıp sadeleştirmelere devam edeyim.
Bu ifade şu 1 bölü 4'ü dışarı alabilirim değil mi? Bu 4'ü dışarı alabiliyorum. Tan kare teta nedir aslında? Sin kare teta bölü kos kare teta'dan başka bir şey değildir. Tanjant biliyoruz, sinüs bölü kosinüstür çünkü. Peki sekant nedir? 1 bölü kosinüstür değil mi? Peki 1 bölü kosinüs küpü nedir? 1 bölü kosinüsün küpüdür değil mi? 1 bölü kos küp teta. Bakın burada bir sadeleştirme daha var. Bunlar sadeleşiyor ve şurada sadece kosinüs teta kalıyor. Dolayısıyla integralim ne hale geldi? Şurada d teta tabii. İntegralim son olarak ne hale geldi? Son sadeleştirmelerimle. Şunu yukarı alırsam eğer cos teta çarpı sin kare teta d teta haline geldi. Peki artık nasıl ilerleyeceğim? Artık ilerlerken bakın bir değişken değiştirme metodu daha uygulamam gerekli. Şurada sinüs teta'ya u dersem, bakın burada da sinüs teta'nın türevi ne? Kosinüs teta. Dışarıda da kosinüslü ifade var. O yüzden değişken değiştirme metodunda sadeleştirme olacaktır. Hemen görüyorum. Bu integrali çözerken de basitçe sinüs teta'ya u derseniz integral çok kolay bir şekilde çözülecektir. Nedir? Du'nun neye eşit olmuş olduğunu görürüz. Du eşittir kosinüs teta d teta'dır. Buradan teta'yı çekersek, d teta'yı çekersek ne eşittir? Du bölü cos teta'ya eşittir. Ve her şeyi şurada u cinsinden yazarsak integralim ne hale döner? 1 bölü 4. Şu kosinüs kalacak aynen. Kosinüs teta. Sin kare teta yerine u kare yazalım. U kare çarpı d teta yerine ne yazalım? Du bölü cos teta yazalım. Cos teta'lar zaten gidiyor. Dolayısıyla integralim ne hale döndü? 1 bölü 4 integral u kare du. Çok kolay oldu değil mi? U karenin integrali nedir? U'nun küpü bölü 3'ten başka bir şey değildir. Dışarıda da 1 bölü 4'üm var. O da çarpan olarak gelecek. Dolayısıyla şuraya 12 yazalım. 3 kere 4 12. Dolayısıyla integralim ne hale döndü? U'nun küpü bölü 12. Peki U neydi? Sinüs teta'ydı. O halde integralimin cevabı sinüs küp teta bölü 12 artı c'dir. Peki teta cinsinden integrali bulmak işime yarıyor mu? Hayır. Bunu x cinsine bağlamam lazım. Yukarıdaki ifadeyle aynı bir şekilde değişkenleri bulabilmem için. Peki sinüs teta'nın ne olduğunu biliyor muyum? Bakın burada üçgenimde gözüküyor. Sinüs teta karşı bölü komşudur. Yani sinüs teta yerine de eğer bu bulduğumuz sonuçta ne yazarsanız x kare eksi 4'ün kökü bölü x yazarsanız teta yerine, pardon sinüs teta yerine sonucu x cinsine çevirmiş olursunuz. Bu sinüs teta'nın küpü, bu ifadenin küpü bölü 12 artı c de benim x cinsinden integralimin son olarak sonucu olacaktır. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözdükten sonra ne yapalım? Trigonometrik değişken değiştirme metodu konusunu iyice anlamış olduk ve bu video bu kadar olsun.